Dragon Ball Human Evreni Ruhlar Diyarı. Birinci bölüm Şogun kim? Vay be Rulus, fena ısındım yani. Ben de ısındım kapı. Gel hadi. Baba bu garajda, garajın içinde ne var? Bak, garajın içi, içinde bir sürü malzeme var hocam. Ah, ama onları tek tek çıkarmamız lazım. Ee, çok çok sıkıcı bir iş ya. Evet ama sen bir Saiyajinsin, o yüzden ikimiz de hızlı bir işi bitirelim. Haklısın baba, bitirelim şu işi. Ha, sen de duydun mu Hoda? Duydum baba. Bir şeyler oluyor. Gel hadi şurada, şuradan duydum. Gel hadi. İşler tamam. Kral Şogun'dan emirleri bekliyoruz. Sıkıcıymış. Dünyayı sık. Kimmiş o bize? Kesinlikle eşitmiş. Kim o? Evet.
<laughs> Barajlar ne ya? Siz insanlar barajla mı uğraşırsınız ha? Fark edilmiş. Direkt. Hayır. <laughs> Arkamda birisi var. Sen de kimsin? <clears throat> Asıl ben sana soracağım. Sen kimsin? Ben Şogun Altı. Ruhlar diyarından geliyorum. Ruhlar diyarı mı? Hmm. Zırhından bakılırsa Japonik bir temasına sahip bir diyarmış. <clears throat> Evet. Dünyada ne işin? Kral Şogun, Kral Şogun bana dünya bu şehri yok etmemi istedi. Ne güzel durdu. Ne güzel yapamayacaksın. Karşında ben varım. <clears throat> Gel. Ben ben ben. Çok yanlış yere vurdun.
Beni hafife al- alırsın Şogun. Son.
Adımı nereden biliyorsun?
Buraya gelirken bütün analizleri yaptım.
Ay be. Demek benim hakkımdaki şeyleri biliyorsun herhalde.
Sadece Saiyajin olduğunu biliyorum. Saiyan'ın değil.
Ha.
Ama ne yazık ki beni öyle durdurmak o kadar kolay değil.
Alış, alışmaya başladım. Seni. Aa! Aa! <laughs> Ya. Gel bakalım. Aa! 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 Ne yapıyorsun? Beni hafife aldın ha? Aa! Büyük darbe geliyor sandım. İşim bitti. Aa! Aa! Fena değilsin. Ama beni yok edecek kadar gücün yok.
Ha.
Bunu bütün gün yapabiliriz. Ah. Ya ben ne kadar çok eğleniyorum ya. Var ya. Şöyle, şöyle yapacaksın böyle. Al bakalım.
Neredeyiz? Ama ah, yeni şunlarım var.
Ha?
Başlayalım.
Vay be, inanılmaz.
Süper, süper Saiyajin. Şimdi doğru tarafa geçeceğiz.
Bu kadar güç nereden geliyor?
Aa!
Ah! Ah! O kadar çabuk değil. Bu kadar da çabuk değil. Beni anla.
Fena değil. Ama daha son kozumu oynamadım. Ah! Ruh, Ruhlar diyarının gücünü gör son hum. Evet son hum. Benimle teke tek de yüzleş.
Abicim saçına, saçın ne böyle ya? Niye böyle saçın? Sana ne lan? Af. Geçelim abi. Ah! Ah! Ah!
Burada toparlanabilirim. En güçlü K M A M A tekniğimi kullanacağım. Bunu kullanmayalı çok uzun zaman oldu. Aha! Me! A! Me! Lan! Oh! Nasıl? İşim bitti. Ne oluyor? Senin iş. Aa! Ruhlar diyarından kurtulamayacaksın. Son Baba, ne oluyor? Hot. Acilen Supreme Kai of Time'a gitmeliyiz. Hop. İş. Gel benimle. Supreme Kaioshin sana. Başımız büyük dertte. Şehre bir Shogun saldırmış. Ve onu zar zor öldürebildim. Ama çok güçlüydü. Shogun mu? Shogun nereden geliyordu? Ruhlar diyarından.
Ruhlar Diyarı çok garip bir yerdir. Kötü, kötülüklerin olduğu bir diyardır. O, orada tam tamına altı tane şogun koruyor. Bir, bir tane şogun da Kral Şogun. Ve sanırsam Ken, bir tane buraya bir ninja uğradı. Adı Kendo'ydu. Kardeşinin de Ruhlar Diyarı'nda olduğunu söyledi. Kardeşi kim? Daigo. Kral Shogun'un emrindeymiş.
Vay be.
Buraya uğrarken sana bir yani sana bir sesli mesaj se, seninle bir iletişimi kurmak istiyor. Vereyim mi iletişimi?
Ver.
Bu.
Alo.
Alo, Sonhum. Sen misin?
Benim. Ne oldu? Kardeşin Day Daigo mu? Daigo da mı Ruhlar Diyarı'nda?
Evet. Ruhlar Diyarı çok Ruhlar Diyarı bir geçit de geçiliyor. Onu nasıl yapılışını öğretirim. Ama benim için tek bir isteğim var sizde. Kardeşim Daigo'yu Ruhlar Diyarı'ndan buraya getirin.
Sıkıntı yok da. Tamam, olur.
Eyvallah sonum. Sen senden daha iyisini beklerdim. Daha iyisini bekliyorum.
Evet, şu Ruhlar Diyarı'ndan bahset bize.
Ruhlar Diyarı şu Japon mitolojisinde olan Japonlar Japonların olduğu bir diyar. Ve Kral Shogun adında birisi bu Ruhlar Diyarı'nı gözetiyor ve kralın ta kendisi tabii.
Vay be. Demek bu Kral Shogun çok güçlü birisi.
Evet. Anında herkesi yok edebilir. Ve Shogun birin ta kendisi.
Vay be. Ş- Shogunlardan bahset bize.
Shogunlar Ruhlar Diyarı'nın her her yerinin bir koruyucuları. Mesela sen Shogun altıyı öldürdün. Shogun altı istilacı oluyor.
Vay be.
Peki diğer Shogun?
Shogun beşte orman, orman koruyucusu. Shogun dört, Shogun dörtte çöl koruyucusu. Shogun üçte yani Shogun üç birebir.
Hadi be anlat artık.
Shogun üçün hangi yeri koruyacağını unuttum.
Atıyorum neresi mesela?
Onu bir düşünmem zaman alabilir. Son ama sanırsam tek bildiğim, tek koruduğu yer
Lan hadi artık anlat artık ya. Heyecanlanıyorum, Acun gibi olma bak.
Ah, ya var ya düşünüyorum onu aklımdan çıktı işte resmen. Sanırsam tapınak koruyucusu.
Tapınak koruyucusu.
Bunun gibi bir ta Bur- buradaki gibi tapınak mı? Evet, sanırsam orasının koruyucusu da olabilir. Ha, buldum şey. Shogun üç kı- kış olan karlı olan yerleri koruyor. Karlı köyleri koruyor. Shogun iki en güçlüleri bilirim. Shogun iki de şehri koruyor. Ve Kral Shogun da kendi sarayını koruyor.
Vay be. Demek bunlar en güçlüleriymiş.
Daigo da muhtemelen mağara, mağaraları koruyor.
Mağaraları koruyor. Oraya gitmemiz lazım mesela. Değil mi? Hayır.
Evet. Sanırsam onun için bir portal yapabilirim.
Eyvallah.
Neyse, benim gitmem lazım. İşlerim var. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ee, hadi. Kardeşim ama diğerlerini çağır yapalım.
Tamamdır.